Çıtır çıtır yediler o insanları aynen. Ey, biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen. Ey, biz kötüyüz aynen. Ey, biz kötüyüz aynen.
Bozuk düzen, kırık kafa, gecekondu. Ey, kirli kontak, kanlı Rolex sahip oldum. Düşer tetik bir gün sana tarih olur. Para değil parasızlık bozar oğlum. Bahsi geçer haberlerde fail meçhul. Ey, yerler seni bir sokakta sanki kaju. Dilim döner kalem yazar aynen acım. Abi dedikleriniz hep oldu kuzu. Değil sanat yaşantımda yasa dışı. Gözlerimde yoktu hayat parıltısı. Tatlı geldi sana para hışırtısı. Bir gün biter adaletin kış uykusu. Hayat sizin, şehir sizin, para sizin. Aynen görülmemiş memlekette sizin gibi aynen.
Yedim sürtükü nam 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 nam, vurdum hepsini dam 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 dam. Koşturup durur ran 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 ran, konular hep damlar arkamdan. Sen kaçarsın çocuk aptallardan, almadım aklı katlanmam. Katlarım para aklanmam lan, yalaklanma bana aldanmam göt. Yedim sürtükü nam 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 nam, vurdum hepsini dam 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 dam. Koşturup durur ran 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 ran, konular hep damlar arkamdan. Sen kaçarsın çocuk aptallardan, almadım aklı katlanmam. Katlarım para aklanmam lan, yalaklanma bana aldanmam göt.
Dedim ona döndür dönsün, öldürebilenler öldürsün. Birbirler karakollara ötsün, öyle ya da böyle harbi götsün. Kes odayı bas dip gaz fın fın, Rabbim etti hep bir gaz. Zararsan gelir fazla yormaz, gambaz yaktırır bana infaz. Bizde kolpa hiç olmaz. Sürtük ağlar hiç doymaz. Hiç soğumaz, mermi patlar emmi namlu soğumaz. Kaçacak delik ara affım olmaz.
Yedim sürtükü nam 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 nam, vurdum hepsini dam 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 dam. Koşturup durur ran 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 ran, konular hep damlar arkamdan. Sen kaçarsın çocuk aptallardan, almadım aklı katlanmam. Katlarım para aklanmam lan, yalaklanma bana aldanmam göt.
Değişmem baba böyleyim, benim hala da kanlı gömleğim. Sokaklarda hep emeğim, ne yapayım biz de böyle bebeğim. Bende Nike onda stiletto, döner 360 bir salto. Paketler kuzenler muşvarto. Hallo Kardo nerede o? İndir baba karton karton merdo. Taycan ona baktım bir faytonu. İçtim kafa Platon Platon.